YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün 3 malzemeli çok kolay bir kurabiye tarifim var. İçinde katı yağ yok. Hem ekonomik, hazırlaması da çok kolay bir tarif. Sıvı yağ, pudra şekeri ve un, nişasta olsun, kabartma tozu, vanilin ya da başka malzemeler bu tarifte yok. Ortaya çıkan sonuç gerçekten çok iyi oluyor. Üzeri unlu unlu, içi kıtır kıtır. Tam sevilen tarzda bir un kurabiyesi tarifi. Bu arada ben geçtiğimiz hafta yeni eve taşındım ve büyük ölçüde yerleştim diyebilirim ama hala çok fazla eksikler var. Bu videoda yeni evde çektiğim ilk video, o yüzden biraz heyecanlıyım. Hemen o yüzden tarifin yapılışıyla başlıyorum. Yarım su bardağı pudra şekerini bir kabın içine boşaltıp üzerine bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bunu telle biraz karıştıralım. Şeker içine biraz eriyene kadar karıştıralım. Daha sonra unu ekleyeceğim. Kasenin içerisinde 2,5 su bardağı un var ama 2,5-3 bardak kadar alıyor. Ben 2,5 bardağı direkt ekledim. Eğer eksik gelirse biraz daha ilave edeceğim. Tarifte kullandığım bardak ölçüsü 200 mililitrelik klasik su bardağı. Hamurumuzu yoğuralım. İçinde tereyağı olmadığı için ya da katı yağ olmadığı için diyeyim. Kıvamı biraz daha farklı oluyor. Toplam 3 bardak unu ekledim. Kıvamı da bu şekilde. Elimize yuvarladığımız zaman yapışmaması gerekiyor. Cevizden biraz daha küçük toplar yapıp yuvarlayalım. Kurabiyelere yuvarlak şekil verdim. Fırına göndermeden önce üstlerine çatalla çiziyorum. Kurabiyelerin hepsine şekil verdim. Üzerine böyle küçük kareler olarak çizdim. Fırını önceden 175 derecede ısıtalım. Sıcak fırında pişireceğiz. Pişme süresi yaklaşık, tabii fırından fırına değişir, 15-17 dakika arası tutabiliyor. Biraz daha fırınınız eğer çok hızlı pişiriyorsa daha erken alabilirsiniz ya da biraz daha geç alabilirsiniz ama fırından çıkarırken renklerinin dönmemesi gerekiyor. Beyaz bir şekilde fırından çıkartacağız. Kurabiyeleri fırından çıkarttım. Daha sonra soğumaya bıraktım. Böyle renkleri çok fazla dönmemesi gerekiyor.
Üzeri unlu. Yapımı oldukça kolay ve çok lezzetli bir tarif. Üzeri unlu, içi kıtır kıtır. Denemenizi tavsiye ederim. İsterseniz bu tarife istediğiniz miktarda damla çikolata ekleyip damla çikolatalı un kurabiyesi de yapabilirsiniz. Tarifle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca yapan kişilerden de yorum bekliyorum. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.